Dubai'de Gelecek Müzesi'ndeyiz. Future Museum. Burada gelecekte olması hayal edilen bitkiler, araçlar, alanlar oluşturulmuştu. Keyifli, görülesi bir müze. Yaklaşık olarak yarım günümüzü aldı diyebilirim. Çünkü 7 kat, fakat bu 7 katın hepsi gezilmiyor. Normal şartlarda burada çok fazla rezervasyon bulamıyormuşsunuz. Biz biraz ölü sezonda geldiğimiz için şanslıyız ki ölü sezon dediğimde 36 derece. Hava gayet sıcak dışarıda. Ama keyifli, güzel bir müze. Görülesi. Bu tarafta hayvanlar var.
يا أجمل وطن، ماكو مثل بغداد لا أحلى وحن.
Diğer tarafta bitkiler.
شعب خير شعبنا أهل طيبة ومحنة، يا من حضنك يلمنا باكر تعدي المحن. كرد وعرب كل الشعب احنا فخرنا اسمك، عالخارطة نرسم حضن لو ردنا مرة الرسمك، عطر ترابك بيه الهيل يشبه عطر الجنة، عطر ترابك بيه الهيل يشبه عطر الجنة.
Evet, Belis'le size bu odayı anlatacağız. Şimdi bu odada bazı yerlerin iklimleri oluşturulup oradaki bitkiler yetiştiriliyor. Mesela Atakama Çölü var burada ve çölde yetişen bitkileri buraya koymuşlar. Bunun içerisinde o ortamı sağlayıp oradaki bitkileri yetiştiriyorlar. Müthiş. Çok başarılı. Ya da yanlış anladıysam da şu olabilir. Oradaki bitkiyi nasıl göründüğünü ve hangi sıcaklıkta yaşadığını bize anlatmışlar. Yukarıda mesela buzullarda yaşayan tundra ve türevi alanlar oluşturulmuş. Burası okyanus için.
رمز الحضارة انت منبع للقيم، كلك شهامة وطيب يا أصل الكرم. شيخ العرب تبقى يا أجمل وطن، العالم فوق لالي يا أبو الخير الغالي، علو تظل.
العالي.
Ah! <laughs> Verdiği his çok farklı. Düştüm zannettim.
Nasıl yani?
Çünkü arkamda ayna bu arada.
Ne oldu?
زود شعبك والهمم، ترابك ذهب يا هالوطن، سما وتلمنا كلنا.
Evet, şimdi burada bir meditasyon yaptırıyorlar. Bildiğimiz meditasyon sesi olan om sesini çıkarıyoruz. Az önce ben denedim. Sonrasında birleşen bir enerjiyle bir koku çıkıyor ve kokuyu soruyorlar. Ben daha çok çiçek kokusuna benzer bir koku aldım ama emin değilim. Baharat kokusu aldığında söyleyenler oldu. Şimdi onlar bitirince onlara da soracağım. Ne kokusu aldınız?
Vallahi biçimlendiremedim ben ya.
Mustafa?
İsmini koyamadım kokunun.
Vallahi acı bir bitki kokusuydu.
Bitki. Yani çiçek kokusu diyor ona.
Acı bir bitki. Hayır, çiçek kokusu değil. Acı bir bitki.
Siz Özlem Hanım?
Çok net karabiber.
Karabiber.
Evet.
Peki.
ماكو فرق كلنا سوا، عالحب احنا انجمعنا. عطر ترابك بيه الهيل يشبه عطر الجنة.
Kalabalık.
عطر ترابك بيه الهيل يشبه عطر الجنة.
Merhaba, Türkçe biliyor musun?
I'm afraid I don't know the answer to that question. Maybe one of my human colleagues can help you with that.
Bana soru sor diyor.
Beni duyuyor musun?
Are you hear me?
Türkçe konuşabiliyor musun?
Hello, human. Salam alaikum. Welcome to the Museum of the Future.
Do you speak Turkish?
Benimle Türkçe konuş.
Some things should remain mysterious or the future will become boring.
Gelecekte yiyeceklerin böyle plastik küçük şeylerde kapsül gibi ürünlerin içerisinde olacağını anlatıyor ve bizim bu kapsülleri çiğneyeceğiz. Herhalde plastiğini yemeyiz ya da yenen plastik mi olacak?
Ya yemem ben ya, sağlığa zararlı ya.
Ben kapsüle karşı değilim ama plastiğe karşıyım.
Yerim, yerim eti yerim ya. Et iyidir ya.
Hapı çiğniyor musun sen? Yut.
Şöyle Dubai'yi de göstereyim size buradan, bu açıdan. Burada güzel de bir fotoğraf çekeceğiz şimdi. Evet, seni Dinliyoruz. Sesini bir duyalım.
Şu anda bu işi sıraya bağladık biz. Paris'te Arzu, Dubai'de ben sesimizi başkalarına armağan ettik. Sesi çıkmayanlara armağan ettik. Öyle diyelim.
Burada kendinize uygun, kendinize göre bir parfüm oluşturabiliyorsunuz. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Uygulamaya girdikten sonra size sorular soruluyormuş. Sorulara verdiğiniz cevaplara göre size bir parfüm oluşturuluyor. Ve bunun ücreti 145 dirhem.
Mustafa.
Dirhem doğru söyledim değil mi?
Doğru.
Sana özel yaptığı
Müzenin girişi fiyatını da söyleyelim. Az önce biz de öğrendik.
150 dirhem.
150 dirhem kişi başı.
Yalnız yani yaklaşık Türk parası olarak 1350-1400 TL civarına denk geliyor.
Türk lirası için kaçla çarpıyoruz?
9 civarı.
9 civarıyla çarptığımızda Türk lirası karşılığını buluyoruz. Bu arada biz araba kiraladık. Burada araba kiralamak mantıklı. Ekonomik bir araba kiraladık. Günlüğü kaç dolardı Mustafa'cığım?
23-24 dolar civarında.
23-24 dolar civarında bir araç kiraladık. Araç şu, gayet makul, kullanılabilir durumda. Tabii çok daha lüks araçlar da var. Bu sizin bütçenizle alakalı.
Bir de geldiğimiz sezonla alakalı
Geldiğiniz sezonla alakalı bir de şu bilgiyi söyleyeyim. Aldığınız yerden teslim ettiğinizde size daha uygun fiyatlar çıkıyor. Araba kiralarken bu ayrıntıyı gözden kaçırmayın. Fendi,
solda daha solda. Şey, şöyle bir şey söyleyeyim mi?
Louis Vuitton, Chanel, Versace,
IMAX bir alt katta, bunun bir altında. Bunun bir altında.
Ralph Lauren, Armani. Gördüğün gibi. Bu sıcak yerlerin kaderidir. Dışarısı cayır cayır yanarken siz içeride klimalar yüzünden donarsınız. Ve gördüğünüz gibi hırkayı üzerinizde buluverirsiniz.
Sesini sana yaptım, sen bana yapsın, bu kadar mutlu olursun.
Birçok Türk markasını burada görebiliyorsunuz. Mesela Hafız Mustafa. Zerdesini çok severim bu arada.
Your from?
Nepal.
Which city? I am visit 6 years ago.
Really?
Huh? Yeah.
Kathmandu?
Kathmandu.
Yes.
Very nice.
Thank you so much. Thank you.
Bir daha Evet, Burj Khalifa.
Bir saxlayın, bir saxlayın. Biz de Azeriyiz de.
Belis neye heyecanlanıyor? Hemen gösteriyorum. Bir Dubai gününden daha merhaba. Evet, geliyorlar. Görebildiniz mi? Biz Butterfly Garden'dayız. Burada çok güzel kelebekler var. Tabii Arjantin'de biz bunlardan da çok fazlasıyla görmüştük. Ama bu kadar bol ve bu kadar yakın görmemiştik. Hatta bir tanesini elime alma şansım oldu. Girişi 55 Dubai dirhemi. Gelip burayı ziyaret edebilirsiniz. Burası bu Magical Garden'a çok yakın. Gelmişken ikisini birden görürsünüz. Şimdi size o güzel kelebekleri gösteriyorum. Çünkü şu an kelebekleri görüyor. Belis bir yakalarsam bakışıyla bakıyor.
Afiyet.
Mustafa'cığım etrafına dönenler hep kelebek.
Nasıl? Ne bu ne?
Kelebeklere dokunmak nasıl bir duygu Mustafa'cığım?
Vallahi kelebeklere dokunmak, şu anda bacağımda bir tane var. Bacağımda bir tane var, indir. Vallahi ben de onlar beni tercih ediyor.
Niye acaba?
Gördün mü bacağımda?
Gördük.
Evet. Niye acaba? Çünkü biz insan seviyoruz.
Bu arada neden Mustafa'nın elinde 9 var?
Çünkü bugün Beliz 9. ayında.
9 aylık bir kızımız var artık.
Geç seçeceğini.
Okay.
Evet, neredeyiz? Magical Garden.
Magical Garden.
Ben de hasır şapkamla bir bahçıvan edasıyla dolaşıyorum.
Bahçıvan, elindeki gülden bana da versene.
Dünyanın en güzel gülü de elimde.
Bir bak.
<laughs> Gel. Gel.
Anlamadım. O parayı
Hafif sola yönelin.
Marina'dayız. Dubai'nin daha önce çöl olduğu ve çöle bir kent kurduklarının kanıtı aslında bu kısım.
Evet, bir gezinin daha sonuna geldik. Bu sefer Dubai'deydik. Dubai'de bol bol alışveriş yaptık. Çünkü Dubai Mall'u evet gezin ama outlet'ine mutlaka gidin. Çünkü orada gerçekten güzel indirimler var. Ünlü markalar için geçerli. Ama gerçi bazı ünlü markalarda da bizim ülkemizde daha uygun outletlerde. Onun karşılaştırmasını güzel yapmak lazım. Dubai lüks, güzel bir ülke. Ben gerçekten hani çok beğendim. Çok şık bir ülke. Belki genelde Avrupa'ya gittiğim için hani bu kadar şık ülkelerle karşılaşmıyorum. Daha çok tarihi ülkelerle karşılaşıyorum. Fakat Dubai için şunu söyleyebilirim ki şaşa, pırıltı ve <laughs> lüks gerçekten bu ülkede var. Çok da güzel, göze hitap eden bir görüntüsü var. Dubai'ye de bir gelmek, bir gezmek, bir dolaşmak, bir tanımak lazım. Ama Arap kültürünü çok güzel gördüm, yani tanıdım diyemem. Ürdün'de bunu daha iyi yaşamıştım. Yani kitap almaya girdiğimde kitapçıda Arapça kitap bile yoktu. Sadece İngilizce kitap vardı. Tabii bu benim turist lokasyonlarında gezmiş olmamla da ilgili. Gelecek Müzesi ilginçti. Gelecek Müzesi'ni görmenizi tavsiye ederim. Çiçek bahçesi güzel, fotoğraflık bir alan. Fakat kelebek bahçesi daha güzeldi bizce. İkisine de girdik çünkü.
Oraya aktarmadı.
Arzu, bir mikrop olarak doğdun bu dünyada, bir Müslüman olarak öleceksin.
Elini kokusunu sevmedi. My hand smells. Don't like.
Ne kuşları lan?
Vallahi bakalım
Vallahi oğlum değişik bir kuş bunlar.
ben şeyde şey ne oluyor
Çatıyor bu.
Elimde şey kelebek.
Belki koş üstüne bakalım.
Oraya koy.